Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü e, bir mevzumuz var. Videomuzun konusu bu e, uyanıklar var. Hele e, yok abi ben sözleşme vermem. Bu gayrimenkul e, satışlarında e, sözleşmeyle ilgili bazı konularda efendim söyleyeyim, bu konunun ilgili taraflarına efendim, e, bir e, sohbet yapma düşüncemiz var. İnşallah e, faydalı olur herkes için. E, şimdi arkadaşlar, e, emlakçılar e, herkes gibi işini sağlam, genel olarak söylüyorum. Yani istisnalar kaideyi bozmaz. O cıvıklar, efendim söyleyeyim, o işte e, işini safsaklayanlar, onlar bizim konumuzun dışında arkadaşlar. Dolayısıyla biz e, ciddi emlakçılar için, bu işi emlak sektöründe, gayrimenkul sektöründe hizmet veren arkadaşlar için e, bu videoyu çekiyoruz. Yani sözleşme vermem ben diyen arkadaşlar aslında e, bir sıfır yenik başlıyor olaya. Yani e, bir sıfır geriden başlıyor. Kendi kalesine gol atarak başlıyor arkadaşlar. E, nasıl olsa vermeyecek mi bu e, hizmet bedelini vermeyi düşünmüyor mu yani bu emlakçıya? Ne gibi bir kafasında bir düşünce oluyor da bu arkadaş böyle yapabiliyor. Ben onu e, hakikaten çözmüş değilim. E, izah ediyoruz insanlara. Bakın diyoruz, e, sözleşme verilirse e, sonra bir e, emlak yasası çıktı e, son zamanlarda. Yani normalde sözleşmesiz hiçbir kimse, e, hiçbir emlakçı, e, hiçbir gayrimenkulü alıp pazarlamaması lazım. Yani kanun o, o şekilde bir e, şey var, efendim söyleyeyim, e, tebligatı var. Ama bunu e, birçok kimse işte e, gelir kaybı olur, işte efendim söyleyeyim vesaire düşünceleriyle e, almaktan vazgeçiyorlar. E, direten arkadaşlar da, emlakçılara da, işte sözleşmesiz çalışmıyorum diyen e, emlakçı arkadaşlara da müşterilerin çoğu efendim söyleyeyim, yok biz işte sözleşme vermeyiz diye çıkışıyorlar. Yani e, ben de onlara söylüyorum ki ya arkadaşım, e, sen sonuçta bir hizmet bedeli vermeyecek misin? He, vereceğim. O zaman neden kaçınıyorsun? Sen onu yaptığın zaman hem emlakçı efendime söyleyeyim e, baştan bir kere senin işine dört elle sarılacağını efendime söyleyeyim e, bilmen gerekir. Sonra e, internet dünyasında mesela e, dopikler olur. Efendime söyleyeyim e, Daha sağlam işte e, gelen müşterileri efendime söyleyeyim ne yapıyoruz biz? İlk önce o sözleşmeli olan yerlere yönlendiriyoruz. O kullanacağımız işte atıyorum üç yüz liralık, beş yüz liralık dopingi o sözleşmeli olan gayrimenkule kullanıyoruz. İlk önce o sözleşmeli olan vatandaşın gayrimenkulünü pazarlama cihetine gidiyoruz. Çünkü o bizim üstümüze bir yük olarak biniyor sözleşme imzaladığımız zaman. E, tabii doğru fiyattan, yani e, yanlış fiyattan girilirse e, dolayısıyla o başarıya ulaşmayacaktır. Doğru fiyattan efendim e, girildiği zaman pazara o mülk e, satışı e, çok uzun sürmeyen bir zamanda gerçekleşecektir arkadaşlar. Yani dolayısıyla e, bu mülk sahipleri, e, müşterilerimiz, vatandaşlar bu sözleşme olayına e, aslında akıllı insanlar, e, kültürlü insanlar, böyle e, medeni insanlar diyelim, kültürlü insanlar, e, bilgili insanlar kendiliğinden diyor sözleşme e, yapalım. Mesela Avrupa'dan geldi bir müşterim, üç dört tane yeri vardı. E, kendisi söyledi efendim söyleyeyim. Dedim tabii ki biz dedim sözleşme e, almadan e, aslında prensip olarak yapmıyoruz, istisnalar hariç. Efendim e, ve dedim sözleşme aldığımız gayrimenkulü efendim ilk önce e, topun ağzına sürüyoruz. Onu ilk önce pazarlamak için böyle can atıyoruz dedim yani şey olarak da. E, arkadaş da sağ olsun bize güvendi. Efendim söyleyeyim, mülklerini şimdi pazarlayacağız inşallah. Dediğim gibi e, yani sözleşmeli e, gayrimenkuller arkadaşlar e, herkes için çok daha e, yani yapıcı, çok daha efendim söyleyeyim fayda sağlayıcı, e, gerçekten e, gerekli diye ben düşünüyorum. E, bu mesela büyük işte e, yani emlak firmaları, e, bunlar işte e, Türkiye'de çok e, bayileri olanlar, işte bunlar bu adamların yüzde seksen beşi doksanı sözleşme almadan e, satışa e, koymuyorlar gayrimenkulleri. Çok da iyi yapıyorlar. Ama işte e, bu mahalle işte efendim söyleyeyim emlakçıları diyelim veyahut da işte alaylı emlakçılar diyelim. E, maalesef onlar çok dikkat etmiyorlar. E, hatta hiç ağzına bile almıyor müşteri kaçar düşüncesiyle. Müşterinin söylediği bir rakamdan pat diye alıyor abicim. Ondan sonra e, olacak olaylar efendim e, arman dalı gibi iki adım ileri, bir adım geri efendim e, yani bir söylediği bir söylediğini tutmaz. Çünkü yazılı bir şey olmadı. E, Yani adeta karşılıklı dans edecekler. E, emlakçıyla satıcı efendim karşılıklı dans edecek. O ona yalan söylüyor, o ona dolambaç, o ona efendim söyleyeyim e, dümen çevirme, o ona dümen çevirme. Anlıyor musun? Veya emlakçı diyor işte ya daha sonra düşer mi acaba bu? Ya kardeşim ne düşecek işte, baştan onu konuşsan, yani o vatandaşı o şeye sokmasan e, hem onun işi daha çabuk kısa sürede görülecek. E, sen de daha kısa sürede ne yapacaksın? E, o mülkü satmış olacaksın ve e, ne yapacaksın? Bir gelir e, elde etmiş olacaksın. E, bir para kazanacaksın yani. Kendini daha motivasyon hissedeceksin. Para kazanan insan e, daha e, güzel hizmet verir, kendini motive eder. Yani müşteri burada kazanır. Anlatabiliyor muyum? E, dolayısıyla bu sözleşme e, olayında arkadaşlar e, bu gayrimenkul sahipleri ve gayrimenkulünü işte dükkan, işte arsa, e, daire neyse bunları sattırırken kesinlikle e, sözleşmeye hayır demesinler. E, onların kesinlikle menfaatinedir. Her bakımdan menfaatinedir arkadaşlar. E, bu konuda ben gerçekten e, tavsiye ediyorum. Biz de elimizden geldiği kadar e, sözleşmeli çalışmaya çalışıyoruz. Efendim, ama dediğim gibi e, atıyorum yüz tane işte gayrimenkul sektöründe e, hizmet veren emlakçı varsa bunların en fazla onu on beşi e, bunlara dikkat ediyor. Çok büyük bir çoğunluğu hakikaten az önceki bahsettiğim gibi e, o işte e, harmandalı oynayarak bir ileri iki geri efendim e, gayrimenkul sahibiyle e, çok sağlıklı bir şey değil. Ha, satılmıyor mu? Ha, öyle de satılır ama e, çok kalp kırmalar, işte efendime söyleyeyim e, mülk sahipleri işte çalının arkasını dolaşmalar, işte emlakçıyı saf dışı edip işte onun e, gösterdiği gayrimenkulü işte efendime söyleyeyim daha sonra kendisi satması, e, bu sefer emlakçı e, mağdur oluyor, e, giderleri var bu adamın, dükkan açmış, vergisi var, e, çoluğu çocuğu var, kendisi çalışıyor. E, ne oldu? E, o öbür adamı da günaha soktun, o da e, hak yemiş oldu. O kişinin hakkını üstüne geçirmiş oldu. E, yani hiç hoş olmayan bir şey arkadaşlar. Yani gerçekten e, Müslüman bir ülkede efendim söyleyeyim böyle şeylerin olması e, çok yadırganacak, çok efendim söyleyeyim e, yansınacak şeyler. E, mesela e, duyuyoruz, görüyoruz işte Avrupa'da ve e, Amerika'da hiç böyle değil arkadaşlar. Yani oradaki e, gayrimenkul e, işiyle uğraşan emlakçılar, alım satım işte aracılık yapan emlakçılar e, büyük ezici çoğunluğu sözleşme yapmadan kesinlikle e, o işi almıyor. E, sağlam bir ekspertiz yapıyor ve onu e, pazara doğru bir fiyattan e, çıkartıyor. İşte artıyorsa, düşüyorsa, çıkıyorsa piyasayı hemen ne yapıyor? E, mülk sahibini bilgilendiriyor. O mülk sahibi de efendim söyleyeyim e, Rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla e, mülkünün e, ucuza satılmayacağını, efendim söyleyeyim piyasanın aşağısına satılmayacağını bildiği için, alıcı da kendisinin kandırılmayacağını bildiği için ne oluyor? E, her iki taraf, hatta e, gayrimenkulü aracılık eden e, kurum, firma, işte emlakçı da, o da oradan bir hizmet bedeli kazanacağı için ne oluyor? Herkes e, mutlu, mutmain oluyor arkadaşlar. Çünkü dürüst insanlar, dürüst çalışıyorlar. Yani e, insanlarda yamuk düşünce olmayınca e, işleri de rast gidiyor arkadaşlar. Ya bizdeki gibi değil, bizdeki kör dövüşüyor. Hakikaten yani e, hak yemeler, daha sonra hatta ben biliyorum birbirine silah çekenler, kavga gürültü patırtı yapanlar, birbirine girenler, efendime söyleyeyim işte yok sen niye benden işte habersiz verdin, niye işte şöyle oldu, niye böyle oldu, efendim e, o tür e, çalışanlar bile var. Biz bunları hiç e, tasvip etmiyoruz. E, Avrupa'nın iyi şeylerini almalıyız arkadaşlar. Kötü şeylerini e, elimizin tersiyle itmemiz gerekiyor. Yani bizim dinimiz de bunu emrediyor zaten. İlim Çin'de de olsa git al onu diyor yani. O senin diyor yitik malın diyor yani. E, dolayısıyla bu konulara da e, bir parmak basmak istedik arkadaşlar. Hakikaten e, birçok e, benim düşüncemde olan emlakçı arkadaşların büyük bir yarası efendim e, maalesef ki Türkiye şartlarında e, insanların giderleri var, masrafları var, işte enflasyon yüksek. E, o kaygıları da biz biliyoruz. Tamam, o kaygılar da var ama e, keşke böyle bu, bu ortamda ben Amerika'da gerçekten e, emlak sektöründe olmak isterdim veya Avrupa'da. E, orada e, anlatıyorlar işte e, ne kadar düzgün olduğunu. İşte e, atıyorum burada metrekare adam diyor ki geldi bizde diyor kaç metre, işte altmış beş metre, e, yani altmış iki metre ise altmış beş metre denmez diyor ya. O, o yer ölçülür diyor. Metre, e, lazerli metreyle ölçülüyor. altmış iki metre, altmış iki buçuk metre. Bizdeki gibi altmış metreye seksen metre, doksan metre demiyorlar yani. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar e, işte öyle düzgün olmalarından dolayı yükselebiliyorlar. Yani e, insanlar ne yapıyor? Birbirine güven olduğu için e, herkes ne yapıyor? İşte e, karlı çıkıyor, kazançlı çıkıyor. Üzülmüyor arkadaşlar. Bizim yaptığımız gibi yapmıyorlar. E, çok öğrenecek şeylerimiz var. E, yani maalesef kötü şeylerini alıyoruz Avrupa'nın, Amerika'nın, ama iyi şeylerini e, almıyoruz, benimsemiyoruz. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. İnşallah bir gün biz de e, ümit kesilmez, çıkmayan candan ümit kesilmez, e, o seviyeye geliriz diye e, düşünüyorum arkadaşlar. E, şimdilik arkadaşlar e, bu konuda e, söyleyebileceklerim, aklıma gelenler bu kadar. Efendim, e, daha başka videolarda tekrardan e, sohbet etme umuduyla inşallah.
Beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmazsanız çok memnun kalırız arkadaşlar. Herkese saygılar, selamlar, hoşça kalın.